Merhabalar arkadaşlar. Kurutulmuş domatesten ezme yapıyorum. Yıkayıp sıcak suda on beş dakika beklettiğim domateslerimi rondoma alıyorum. iki tane sarımsak, bir tatlı kaşığı kekik, bir yemek kaşığı nane, bir yemek kaşığı pul biber, acı biber de koyabilirsiniz. Biraz kuru yemiş, badem, ceviz, fındık. İstediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Rondodan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, harika bir ezme salata, kahvaltılık sos, İstediğiniz gibi adlandırın. Yazdan bolca kuruttuğunuz domatesleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kolay.